Demirhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugünkü e, konumuzu daha önce sizinle konu belirlemek için bir e, küçük konuşmamızda konu başlığımız için şöyle bir konuş, e, söz geçti. Kullandığınız şöyle bir söz geçti. Piyasadan bahsediyordunuz. Piyasada çok çok fazla şeyin değiştiğini, alt üst olduğunu söylüyordunuz ve o zaman e, zihinsel bir dönüşüm sözcüğünü kullandınız. Ve biz bu kelimeyi çok sevdik. Zihinsel dönüşümü piyasa için kullanmak bize çok ilginç geldi. Çünkü çok işin içindesiniz, çok hakimsiniz piyasaya ve bunun tespitini yapmak bize bir yenilik olarak geldi ve dedik ki bugün bunu konuşalım. Şimdi yalnız önce şunu paylaşayım. Dönüşüm kelimesi bile bile kullanıldığı zaman aslında çok sıkı, iddialı bir kelime. Değişimden çok farklı. Çünkü e, Türk Dil Kurumu şöyle diyor. Bir şeyin bir şeyden başka bir şeye tamamen geçmesi diyor. Zaten İngilizcesinde de transformasyon diyor. Hakikaten forma, formunun bir yerden bir yana değişmesi.
Değişmesi.
Psikologlar bunu çok ilginç kullanıyor. Ee, bizim bir duygumuzu, bastırdığımız bir duygumuzun daha sonra bambaşka bir şekilde bilinç düzeyine çıkmasından, tanınmaz bir halde bilinç düzeyine çıkmasından bahsediyorlar transformasyon sözcüğüyle. Bu da bence bizim az sonra piyasa için kullanacağımız deyimin neden bu kadar önemli olduğunu e, destekliyor. O yüzden de şimdi önce bu zihinsel dönüşümü piyasa için niçin kullandınız? Söz sizin.
Teşekkür ederim. O zihinsel dönüşümü bu şekilde <laughs> beğenmeniz de çok hoşuma gitti. Şimdi yaşadığımız hayata bakarsak aslında, yani günümüze bakarsak özellikle bu pandemi döneminde çok daha hızlanan günlük hayatımızın değişmesi var. Yani biz birey olarak hayatımızda çok fazla şey değişiyor. Ve bu değişim içerisinde de ana konuştuğumuz başlık her şeyin dijitale kayması. Yani eskiden işte marketten alışveriş yaparken şimdi marketten ne, ne kadar fazla sipariş verdiğimizi konuşuyoruz. Bundan beş yıl önce bu böyle değil miydi? Yani daha fazla dijitalleşmiyor muyduk? O zaman analoglaşıyorduk da şimdi dijitalleşiyor muyuz? Hayır aslında.
Hayat şimdi daha fazla dijitale doğru akıyor. Hatta mesela en işte en son bunun örneği Facebook'un kendi adını Meta diye çevirmesi ve Metaverse diye bir dijital dünya yaratacağının ilk imgelerini, ilk şeylerini, ipuçlarını ver, vermesi aslında. Şimdi kurumlar için dijital dönüşüm dediğimizde de biz aslında bu kavramı bireyin tecrübesinden bambaşka bir yere koyuyoruz. Yani bireysel olarak yaşadığımız bir tecrübe var. Sanki bundan çok bağımsız olarak bir kurumların dijitalleşmesi diye bir kavram konuşuyoruz. Ama aslında kurum dediğimiz kişiler bireyler tarafından yönetilen, işletilen varlıklar olarak düşündüğümüz zaman o zaman bireyin tecrübesini, kendi yaşadığı tecrübeyi kurumlara aktarması ve o yaşadığı dijital dönüşümü aktarması kurumun da dönüşümünü beraberinde getiriyor. Şimdi bu dijital dönüşümü de kurumlar için baktığınız zaman işte bunun kaç boyutu var, üç boyutu var, dört boyutu var falan diye konuşuyoruz ya. Ben şöyle ayırıyorum aslında. Biraz daha detaylandırmak gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun içerisinde de bu her bir boyutun içerisinde de eski düşünce şeklimizin değişmesi gerektiği, yani zihniyetin değişmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım aslında. Şimdi ben aslında bu dönüşümü, bu zihniyet değişimini bağlayacağımız dönüşümü beş boyutta incelemenin doğru olduğunu düş, düş, düşünüyorum. Birincisi strateji, sonra insan, sonra organizasyon, sonra kültür ve en son teknoloji. Yani aslında konuştuğumuz dijital kelimesi teknoloji kelimesiyle çok özdeşleşiyor. Ama bence boyutlardan bir tanesi o ve en son strateji, yani yol haritası bizim için. Şimdi biz neden böyle bir değişime ihtiyaç duyduğumuzu ortaya koymamız gerekiyor kurum olarak önce. Yani değişmezsek ne olur? Bireysel olarak yaşadığımız bu dönüşümü kurum olarak yaşamadığımız zaman ne gelir başımıza? Peki bunun tartışılacağı yer neresi? Yönetim kurulu. Yani yönetim kurullarındaki yapımız bu değişimi gerçekleştirmeye uygun mu? Yönetim kurulunun formasyonu buna uygun mu? Burada bir zihniyet değişimine ihtiyaç var mı? En az bir üyenin bu işten anlıyor olması gerekiyor ki bu işin liderliğini yapabilsin. Evet.
Şu ana kadar ki bende kalan kısmını, aklımda kalan kısmını küçücük özetleyeceğim. Bir defa söylediklerinizin içinden en çok dikkatimi çeken şu oldu. Durmadan dijital deniyor. üç beş sene önce dijital yok muydu diyorsunuz. Evet, aslında konu e, tamamen teknik, ekranla ilgili bir konu değil. Konu hayatımızın değişmesiyle ilgili ve düşünce biçimimizle ilgili.
O yüzden de o yüzden de insanın düşüncesinin değişimi olduğu için dönüşüm dedik buna.
İşte o yüzden zihniyet değişimi.
Konumuz şu anda dijitalleşme bile değil aslında. Ve buna en tepeden başladınız, işletme bazında.
Evet. Evet.
Yönetim kurulunun düşünce biçimi buna uygun mu dediniz.
Evet.
Şu ana kadarki özetti.
Aynen öyle.
Şimdi devam.
Mesela buna sizin dediğiniz yere bir destek verip ikinci başlığa geçeyim aslında. Bence konu evrimle ilgili. Yani adaptasyon. Çevremizdeki şartlara adapte olabiliyor muyuz? Kurumsal olarak adapte olabiliyor muyuz peki? Ana sorun bu işte. Bu zaten insanı değiştiriyor. İkinci başlığa geldiğimizde insan. Şimdi insan dediğimizde hep bizim gördüğümüz örnekler şöyle. Evet, biz dijital transformasyon projesine başlıyoruz. Projenin lideri şu direktörümüz ve bir ekibi var. Gerçekten biz dijitalleşmeyi o ekiple mi götürebileceğiz? Yoksa şirketin tümünü, tüm insanları bir ekip haline getirmeli miyiz? Ben ekip haline getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunu da aslında bir yüzme metaforuyla anlatabilirim. Benim iki tane çocuğum var. Oğluma ben yüzmeyi işte biri yedi, biri iki buçuk. Şimdi oğluma öğrettim, kızıma öğretiyorum. Şimdi kızıma öğretirken aslında ben kızıma şöyle yapmıyorum. Kızım, şimdi denize gireceğiz. Sen denize girince işte buraya kadar gelince kolunu önce atacaksın. Sonra böyle atacaksın diye teorik olarak anlatmıyorum aslında. Onunla beraber giriyorum suya. Beraberce giriyoruz. Ben ona bir şey gö- gösteriyorum. O da deniyor. Denerken su yutuyor. Negatif tecrübe var. Ona karşı bir şey yapması gerektiğini öğreniyor. Anlatıyorum, dinliyor, deniyor, yanılıyor, öğreniyor. Şimdi bunu kurumlara adapte edersek biraz önce dediğim gibi bir proje ekibi kuruyoruz. Bu ekip dijitalleşmeyi nasıl yapacağını, yani yüzmeyi nasıl öğreneceğini öğreniyor, yapıyor. Sonra biz o ekibe diyoruz ki ya siz ekip olarak bu işi çok iyi öğrendiniz. Şimdi gelin kurumdaki diğer arkadaşlara nasıl yüzdüğünüzü teorik olarak anlatın. Onlar da sizin gibi yüzsün. Şimdi bu bence böyle olmaz. Bence kurumdaki tüm insanların proje ekibi olarak tanımlanması lazım. Bizim bence yaptığımız Multinet olarak en önemli şey buydu.
Çok açık.
Yani bütün şirketi proje ekibi olarak görüyor. Bu iletişimi getiriyor. İnsanlara vakit ayırmanız, neden değişiyoruz, nasıl değişiyoruz ve sizden beklentim ne? Yani Ahmet Bey olarak, siz muhasebede çalışan birisi olarak sizden de şu beklentim var. Buna karşı yorumunuz var mı? Siz ne dersiniz? Diye katmamız lazım. Bu işin insan boyutu. Üçüncüsü, üçüncü boyut organizasyon.
Pardon.
Organizasyon. Heh.
İkinci, ikinci için bir slogan buldum. Ya hepimiz ya bu iş olmaz.
Kesinlikle. Mükemmelsiniz. Ya hepimiz ya, evet, ben buna çok inanıyorum. Çünkü olmadı, yani hepimizin olmadığı bir senaryoda bu iş eksik kalıyor.
Hı?
Bir, bir yana aksıyor.
Evet. Tamam.
Vücudun herhangi bir yerinin ağrıması gibi.
Özeti bu. Buyurun. Üç.
Üçüncüsü aslında, üçüncüsü organizasyon. Bu insanlar nasıl bir arada çalışacak?
Şimdi bu insanların bir arada çalıştığı yapılarda eskinin getirdiği yapılar bize hep herkesin kendi sorumluluk alanlarının olduğu silo yapılar. Ve burada ama hayatımız öyle değil. Hayatımız bir bağlanabilirlik. Yani connectivity şeyi ve süreçler akıyor. Ve dijital oldukça daha hızlı akıyor. Daha bağlanabilir akıyor. Takım bağımsız organizasyonlar, çevik takımlar kurmamız gerektiğini gördük. Ve bu çevik takımlara çeşitli spesifik görevler verdik. Müthiş karşılıklar aldık. İstedikleri bir tek şey vardı. Bana izin ver, ben kendi kendime karar alayım. Zaten benim de inandığım şey bu. Yöneticiler olarak aslında bizim yapmamız gereken insanları desteklemek. İnsanların ben, sen bu işi daha iyi yapmak için neye ihtiyacın var? Bunu ortaya koymak. Buna kültürde de geleceğim ama bunu, bunu belir-, belirleyip onun önünü açmak. Çünkü problemi o biliyor. O yanındaki arkadaşıyla beraber o çevik takım içerisinde bunu çözebilecek iradeye sahip. Bu işin üçüncü boyutu. Dördüncü boyutu kültür. Bence bunların tamamının işte bir arada olduğu an. Şimdi dedik ki bağlanabilirlik var aslında. Ee, hayat çok hızlı akıyor. Her şey birbirine bağlandı. Bu bize beraberinde şunu getirdi. Kültürde bir deneme yanılma kültürünü şirket içinde oturtmamız gerekiyor. Ee, hizmetkar liderlik, yani çalışanı daha fazla destekleyen, onun önünü açan bir şeye doğru götürmemiz lazım işi ve bir sürekli öğrenme kavramını şirketin içerisine yaymamız gerekiyor. Ne demek bu aslında? Şimdi hayat hızlı akıyor diyoruz. Müşterinin beklentileri anlayalım diyoruz. Bu yeni bir şey yapmak demek. Ama hepimiz, hepimiz bir yandan da kültürel kodlarımız içerisinde hata yapmamak üzerine kodlanıyoruz. Aman ha, hata yapmayalım. Şimdi nasıl bir şey bu? Oksimoron bu. Yani gündüzün karanlığı gibi bir şey. Şimdi yeni bir şey yapacağız ama hata yapmayacağız. Böyle bir şey yok ki. Yeniliğin olduğu her yerde hata var. O zaman biz aslında kültürü hata yapmama kültüründen erken deneme yanılma, bundan öğrenme ve daha iyisini yapma kültürüne çevirmemiz lazım. Bu kültürün olabilmesi için de öncelikle liderin bu kültürü benimsemesi gerekiyor. Ben de hata yapabilirim. Hepimiz hata yapabiliriz ama bunu erken test etmemiz, paylaşabilmemiz, öğrenebilmemiz ve hayatımıza devam etmemiz lazım. Aynı şeyi yaparak yenilik yapamazsınız ki. Yenilik yapabilmeniz için öğrenmeniz lazım. Antenlerinizi açmanız lazım. Başka şeyler düşünmeniz lazım. O bana uyuyor mu demeniz lazım ve özellikle günümüz çağında yenilik demek sektördeki iyi örnekleri kopyalamak demek değil. Sektörde olmayan örnekleri sektörün içine katmak demek. Çünkü hayat artık böyle gelişiyor.
Siz beşe geçmeden, sonuncuya geçmeden ben kültür boyutuyla ilgili e, kendi yansıtmamı yapayım size. Şimdi konu başlığımız en başta kendi kendimize dedik ki e, zihinsel dönüşümü konuşalım.
Dijitalin insanın zihnindeki yansımasını konuşalım. Sizin kültür boyutunuz tamamen bunun karşılığı işte.
Evet, evet.
Çünkü kültür için bir tanım yapılıyor. Deniyor ki kolektif tutumlar, belli bir çevrenin içinde, bir ortamın içindeki paylaşılan ve devam eden düşünceler. Bu kadar basit.
Evet.
Şimdi bir insanın veya bir, o topluluğun, birlikte çalışacağınız ve iş yapacağınız topluluğun e, düşünce biçimini değiştirmeden bir şey yapmak mümkün değil ki. Dolayısıyla kültür dediğiniz şey başlığımızla özdeş.
Evet.
Ve beşinciye geldik, finalinize geldik.
Kesinlikle. Evet. En aslında basiti bence teknoloji. Tek biz aslında dijitalleşme ve dönüşüm deyince bazen kullandığımız yazılımlar ya da donanımlar ya da bulut, yani buna ait her şey, yani o teknolojik araç gereç diyeyim ben aslında. Bunun dijital dönüşümü sağladığını düşünüyoruz bazen. Ama aslında teknolojiyi bence basit bir kavramla ilişkilendirmek lazım. Deneyim. Kimin için deneyim? Çalışanlarımız için o teknolojiyi yaratarak ne deneyim farklılığı yarattık? Müşterilerimiz için o yeni teknolojiyi kullanarak ne kültür, şey, deneyim farklılığı yarattık? Hatta biraz daha büyüt-, büyütelim. Biz çünkü Multinet olarak kendimizi bir ekosistem yöneticisi şir-, şirket olarak konum, konumluyoruz. Ekosistemdeki paydaşlarımız için nasıl bir teknoloji kullanmalıyız ya da kullandığımız teknoloji onların hayatının deneyimini nasıl değiştirdi? Şimdi bu gözle baktığınızda iş teknik olmaktan çıkıyor bakın. İş, yani dijital dönüşüm bir teknik dönüşüm değil aslında. Bir zihniyet dönüşümü, bir çalışma şekli dönüşümü, bir insanın hayata yeniden bakışı, kendini yeniden konumlayışı o hayat içerisinde. Çünkü kurum da aslında canlı bir organizma. Bizim yarattığımız bir kültürü olan, bir şeyi olan, bir varlığı olan bir şey, bir yapı. Bunun hayata bakışını, zihniyetini değiştirdiğimizde ortaya çıkan sonuç da bence değişiyor. Ve başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor.
Son söylediğiniz şey, yani teknoloji aslında e, insanın elindeki bir oyuncak.
Evet.
O oyuncak oynamayı sevince ve iyi bilince anlamlı, yoksa ziyan.
Ziyan, tabii, tabii.
Azıcık da söylediğiniz bu değil mi?
Kesinlikle. Bakın benim kökenim teknoloji. Ben bilgisayar mühen-, mühendisiyim ve uzun yıllar I T departmanlarını yönettim. Burada gördüğüm hep şu oldu. Teknoloji için teknoloji kullanmanın bir <laughs> anlamı yok. Bununla hayatı değiştirdiyseniz, bir şey yarattıysanız, bir deneyim yarattıysanız bu bambaşka bir şey işte.
Evet. Yani teknolojinin yol açtığı sonuçla birlikte anlamlı teknoloji.
Evet, aynen öyle. Yani yarattığınız deneyim farklılığı, yani teknolojiyi kullandığınız zaman kendi başına bir şey değil ama onunla yarattığınız deneyim her şeyi değiştiriyor artık.
Tamam.
Burada.
Peki Demirhan Bey, böylece zamanımızı çok etkili kullanmış olduk. Çünkü Baştan çok böyle hmm, alışılmış mütevazi gibi gözüküyordu zihinsel dönüşüm. Fakat altında ne kadar katmanı olduğunu ve bunların her bir tanesinin olmazsa olmaz olduğunu söylediniz. Yani bir nevi aslında zihinsel dönüşümü yapılandırdık şu anda bu konuşmamızla.
Evet.
Bence bu da bir küçük sohbet için gayet yeterli bir amaçtı.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Tamamladık.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.